Oyundaki en nadir ihtimallerden gizli moblar ve yapılara kadar Minecraft'ta daha önce karşılaşma şansınızın çok düşük olduğu 33 şey. Koyunların büyük çoğunluğu beyazdır. Bazıları kahverengi, gri ve siyahtır. Minecraft dünyanızda pembe koyun bulma şansınız çok düşüktür. Ancak pembe koyunun nadir olduğunu düşünüyorsanız bebek versiyonunu bulma şansınız daha düşüktür. Minecraft'ta bir yaprağı kırdığınızda elma düşme olasılığı 200'de 1, fidan düşme olasılığı 20'de 1 ve çubuk düşürme olasılığı %1'dir. Birçok oyuncu bunların ayrı ayrı düşeceğini düşünür ama aslında üçü de aynı yapraktan düşebilir. Böyle bir şeyin gerçekleşme olasılığı ise 400 binde 1'dir. Eskiden Minecraft'ta altın bloğu ve elma ile büyülü altın elma yapabiliyorduk. Ancak Mojang bu özelliği kaldırdı. Artık sadece sandıklarda bulunuyorlar ve daha nadirler. Hepiniz bir kez çöl tapınağında altın, demir ve elmas at zırhı bulmuşsunuzdur. Birçok oyuncu bunların aynı anda bulunamayacağını düşünse de aslında bu mümkün. Fakat oldukça nadir. Yaklaşık 2 milyonda bir şansla hepsi aynı sandıkta yer alabilir. Mantar adaları Minecraft'ta oldukça nadir bir biyomdur. Hazır bir biyoma gelmişken bir de bu biyomda mushroom inekleri vardır ve bunlar genellikle kırmızıdır. Ancak kahverengi bir mushroomla karşılaşma şansınız da vardır. Bu olay kırmızı ineğe yıldırım çarpmasıyla gerçekleşir. Wither iskeletlerinden arka arkaya 3 Wither kafatası düşürebilir misiniz? Eğer bunu yapabilirseniz çok şanslısınız demektir. Çünkü bunun gerçekleşme şansı 64 binde 1'dir. Örümcek vincisi diye bir mob olduğunu biliyor muydunuz? Ortaya çıkma şansı %1 olan bu mob çok nadir ve eski. İsterseniz moblardan devam edelim. Bu var olan en nadir axolotl'dır. Bu mavi axolotl yalnızca üreme yoluyla elde edilebilir ve doğal olarak bulunamaz. Onu daha nadir yapan şey üreme süreciyle ortaya çıkma şansının yalnızca 200'de 1 olmasıdır. Bu tatlı hayvan gerçekten tatlı ama çok nadir. Hepiniz dünyanızda zombilerle karşılaşmışsınızdır ve bu hiç nadir değil. Ancak ortaya çıkma şansı %0.04 olan elmas setli zombi çok nadir. Minecraft dünyanızda sadece bir tane olan bir şey var ve bu da ejderha yumurtası. Sadece bir tane olmasından dolayı oldukça nadir ve ejderhayı yeniden öldürseniz bile tekrar düşmüyor. Bu yüzden ona iyi baksanız iyi olur. Minecraft'ta çanların nadir olduğunu düşünmezsiniz. Çünkü bütün köylerde var. Ancak eşya formunda bir çan bulmak çok zordur. Çünkü sandıkta bulunma şansı %1.4'tür. Tavşanlar oldukça tatlı hayvanlar. Üzgünüm küçük şey. Düşme şansı %10 olan tavşan ayağı nadir bir başka şeylerden birisi. Eminim ki hepiniz dünyanızda bir kere bile olsa Creeper'la karşılaşmışsınızdır. Peki kaç kişi yüklü Creeper'la karşılaştı? Eğer dünyanızda bu mob'la karşılaştıysanız tebrikler çünkü çok şanslısınız. Doğal olarak oluşan Creeper bulmak kolay değildir. Bir yıldırımın Creeper'ı isabet etmesi gerekir ve sadece %1'lik bir olaydır. Tek seferde en fazla ne kadar elmas bulabileceğinizi düşündünüz mü? Çok nadir bir olay var ve bu elmas damarında 17 milyonda bir şansla 64 tane elmas bulabilirsiniz. Tek bir yumurtadan 4 tane tavuk çıkma şansı 256'da 1'dir. 16 yumurtanın hepsinden bir civciv çıkma şansı 200 trilyonda 1'dir. Eğer bu başınıza geldiyse şimdiye kadarki en şanslı oyuncu olabilirsiniz. Zehirli patates Minecraft'taki en işe yaramaz eşyadır. Ancak bu patatesi elde etme şansınız sadece %2 olduğu için oldukça nadirdir. Yine de bunu elde etmek isteyeceğinizden emin değilim çünkü bu zehirli. Minecraft'ın ilk sürümlerinde kakao çekirdekleri çok nadir ve elde edilmesi zor bir eşyaydı. Bunun nedeni o zamanlar kakao çekirdeklerinin yalnızca zindan sandıklarında bulunabilmesi ve ortaya çıkma şansının %50 olmasıydı. Pandalar oldukça nadir hayvanlardır. Çünkü sadece bambu orman biyomunda bulunurlar. Ancak ortaya çıkma şansı yaklaşık %2 olan bir panda var ve o da kahverengi panda. Eğer Minecraft dünyanızda bu pandayı gördüyseniz bilin ki bu çok nadir bir olay.
Minecraft'ta nadir bulunan mansionlar var. Bu mansionlarda nadir bulunan bir obsidyen odası olabiliyor. Eğer obsidyen odasını bulacak kadar şanslıysanız mutlaka kazın çünkü obsidyenin içinde elmas bloğu bulabilirsiniz. Mansionlarda bulunan bir başka oda ise lav odasıdır. Lav odası içinde lav bulunan bir cam kutudan oluşur. Cam kutusundan lavları aldıktan sonra bir elmas blok daha bulacaksınız. Obsidyen odası ve lav odası doğal olarak elmas bulabileceğiniz tek odalardır. Bu da onları son derece nadir yapar. Minecraft'ta daha önce fosillerle karşılaştınız mı? 1.18 güncellemesinden sonra bulabileceğiniz iki tür fosil var. Fosillerin parça başına oluşma şansı 64'te 1'dir. Bu onları son derece nadir yapar. Zombi, iskelet veya başka bir mobun başında bal kabağı takan versiyonuyla karşılaşma şansınız %2'dir. Bu normal bir Strider. Bu ise Strider'a binen bebek Strider. Bunun gerçekleşme olasılığı 10'da 1'dir. Minecraft'ta en nadir köylü hangisi diye düşündünüz mü? Kimisi kar biyomu veya başka bir yer diye düşünebilir. En nadir köylü bataklık biyomunda bulunan Swamp Villager'dır. Kaktüsler hiç nadir değil. Bir grup Minecraft oyuncusu en uzun kaktüsü arıyorlar ve sonunda rekor kıran 20 blok uzunluğunda kaktüs buluyorlar. Bu çok nadir gözüküyor ve bunu bulmak çok zor olmalı. Bu bloğun nadir olduğunu biliyor muydunuz? Normal eğrelti otu kolay bulunabilir ama büyük eğrelti otu bulmak zordur. Sandıkta ortaya çıkma şansı %18'dir ve evet, bu garip ot çok nadir. Balık tutarak elde edebileceğiniz en nadir eşya 10 mürekkep kesesidir. Çünkü bir seferde 10 tane yakalama şansı binde 1'dir. Kömür cevheri pek nadir değil. Hemen hemen her yerde bulabilirsiniz. Kayrak taşında kömür cevheri ise nadir bir başka şey. Bu blok sadece belli bir yükseklikte bulunabiliyor. Aynı şekilde kayrak taşında zümrüt de bulunması nadir şeylerden. Bir oyuncu bir keresinde normal zümrüt ile kayrak taşında zümrütü aynı seferde bulmuş. En şanslı oyunculardan birisi olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak oyundaki en nadir şey Herobrine. Herobrine'in dünyanızda gözükme olasılığının 500 katrilyonda bir olduğu söyleniyor. Bu yüzden Herobrine'i görürseniz çok şanslısınız demektir.